Merhaba arkadaşlar, ben Abdülsamet. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz? Aslında bir kendi yazdığım bir programı tanıtıyorum. Ve ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben de bilmiyorum şu an. Şöyle bir içeyim ekranı biraz. Tamam. Arkadaşlar Siri diye bir program yaptım ama bunu tanıtıyorum. Ben de arkadaşlar bir L B S G bir çekilişi daha bildiriyorum. Arkadaşlar şimdi e, buna katılım için ayrı bir şey var. E, abone olanlar katılabilir ama şimdi en fazla nasıl söyleyeyim, videolarımı takip eden kişiye vereceğim. Şimdilik yani benim en fazla takip eden kişi Gaming Yosin ve Bizim Oyun. O ikisi acayip e, neredeyse her videomu beğeniyorlar falan. Acayip bir şey. Gerçek abonelerim. Şimdi onları kazanma ihtimali daha fazla. Şimdi nasıl olacak? Kuralda onların ismini iki kere yazacağım. Ya da e, başkası gelip onlardan daha fazla böyle beni takip etmeye başlarsa onun ismini üç kere yazarım. Kalanlarını iki kere yazarım. Böyle devam eder. E, bir de ayrıca bir arkadaşına falan da önerip e, şey yapsa, dese ki mesela öyle bir kanal var, burada çekiliş var, sen de gel katıl. E, ve arkadaş dese ki ben beni bu çağırdı, ona artı iki isim daha. Mesela nedir? E, bizim oyun çok iyiydi. Mesela o değildi. Bizim oyun zaten Gaming Yosin'i çağırdı. O bir arkadaşı. Mesela Ahmet diye biri katıldı, atıyorum. Ve Ahmet iki tane arkadaşını çağırdı. Çağırdı. Ahmet'in ismi beş kere yazılır. Yani çıkma ihtimali daha fazla olur. Haberiniz olsun. Hemen programa geçelim. Diyor ki merhaba, benim adım Siri. Adını yazar mısın? Evet, hemen yazdım. Memnun oldum Abdülsamet. Nerelisin? Van. Zaten ben yazdım. Birazdan belli oluyor. Arda tesadüf, ben de Vanlıyım. Ee, ben Abdülsamet yaptı. Ha bu arada sen kaç yaşındasın? yirmi iki. Hem ben yirmi iki yaşından iki yaş büyüğüm. Of, bir dertten yaş büyüğüm.